Herkese merhaba. Bugünkü haberimiz İsviçre'de gökten çikolata yağdı haberi. Çok ilginç bir haber. Yine bu haberi okuyacağız, çevireceğiz, analiz edeceğiz. Hem bilgi edinmiş olacağız hem de İngilizcemizi geliştireceğiz. Arkasından bir de önemli kelimelerimize bakacağız. Bakın, haberin başlığı It snowed chocolate in a Swiss town. Yani İsviçre'de bir kasabada veya bir İsviçre kasabasında gökten çikolata yağdı diye çeviriyoruz ama kar yağması snow, yani çikolata yağdı yine aynı şekilde. Şimdi haberimize bir bakalım. Switzerland is renowned all around the world for the quality of its chocolate diye başladı haber. Diyor ki İsviçre tüm dünyada çikolatasının kalitesinden dolayı ünlenmiştir, ünlüdür. Renowned, ünlü demektir. Ona dikkat. The nation has earned an international reputation for its premium chocolate brands. Bakın buraya dikkat edelim. Nation ulus. Earn de kazanmak demek. O zaman premium önde gelen, ayrıcalıklı anlamında. Yani önde gelen çikolata markalarının dan dolayı uluslararası bir ün kazanmıştır diyoruz. Bakın, ün kazanmak anlamında demek ki earn reputation diye kullanıyoruz. Reputation da ün, nam demek. However, residents in the Swiss town of Olten near Zurich got the surprise of their lives earlier this week when it started snowing chocolate. Şimdi bunu parçalara ayırarak çevirelim. However, ancak demek. Residents of the Swiss town of Olten ise Olten İsviçre kasabasının sakinleri, resident orada yaşayanlar, ikamet edenler, sakinler anlamında. Yani neredeymiş bu? Near Zurich. Zürih'in yakınındaki bir kasaba. Got the surprise of their lives earlier this week. Yani hayatlarının sürprizini yaşadığı gibi bir anlam verebilirsiniz. Life, hayat, yaşam demektir. Çoğul olduğunda lives olur. Earlier this week yani bu hafta erken, yani öncesinde hayatlarının sürprizini yaşadılar. When it started snowing chocolate. Çikolata yağmaya başladığında. Some locals wondered if the brown dusting was a bizarre consequence of climate change. Bazı yerel kişiler wondered merak etti. If the brown dusting, bu kahverengi tozun tuhaf bir iklim değişikliği tesadüfü olup olmadığını merak ettiler diye çevirdik. Bakın if veya whether kullanıyoruz. Olup olmadığını anlamını vermek için. Bu da noun clause ifadesidir. Bizarre tuhaf demek. Garip, tuhaf anlamında. Consequence ise sonuç, Tabi burada tesadüf gibi çevirdik ama aslında sonuç demektir. Yani iklim değişiminin tuhaf bir sonucu mu acaba diyorlar. However, all became clear after the local chocolate manufacturer revealed the brown shower was the result of a malfunction at its factory. Ancak all became clear, yani tümü açıklığa kavuştu. After the local chocolate manufacturer, yani yerel çikolata üreticisi, revealed the brown shower. Şimdi revealed açıkladı, ortaya çıkardı anlamında. Brown shower ise kahverengi yağış anlamında. Shower böyle sağanak yağış gibi bir anlama gelir. Was the result of a malfunction. Bir şeyin sonucu. Neyin? Malfunction arıza demektir. Yani fabrikasındaki bir arızanın sonucu olduğunu açıkladığında her şey net oldu diyoruz. The chocolate maker Lindt confirmed that a minor defect in its cooling ventilation systems allowed gusty winds to whip up chocolate dust and sprinkle it over the town. Şimdi bunu çevireceğiz. The chocolate maker Lindt, yani çikolata üreticisi Lindt, confirmed that, doğruladı ki, confirm doğrulamak demek. A minor defect, yani küçük bir sorun, defect in its cooling ventilation systems, soğutma, havalandırma sistemleri, ventilation havalandırma demek. Allowed gusty winds, gusty sert demektir. Sert rüzgarın to whip up hızlanmasına, whip up da hızlanma demek. Şimdi devam edeceğiz. Neyi hızlandırıyor? Chocolate dust, yani çikolata tozunu hızlandırıyor. And sprinkle it over the town. Ve kasabanın üstüne serpiştiriyor. Sprinkle serpiştirmek, serpmek gibi bir anlama gelir. Çiselemek gibi de aynı zamanda çevirebilirsiniz. Haberin devamına bakalım. Many parts of the town were covered in a fine layer of light brown milk chocolate flavored dust. Şimdi many parts of the town, kasabanın birçok bölümü demek. Were covered in a fine layer of. Şimdi cover kaplamak. Kaplandı. Bakın pasif bir yapı. Dikkat. Fine da güzel, hoş. Layer da katman anlamına gelir. Light brown açık kahverengi. Sütlü çikolata tadındaki toz ile güzelce kaplandı demiş oluyor aslında. A representative from Lindt offered to pay for any cleaning services required as a result of the event. Representative temsilci demek. Lindt'ten bir temsilci offered, teklif etmiş. Şimdi neyi teklif ettiğine bakalım. To pay for any cleaning services required. Buradaki required, which is required aslında adjective clause, as a result of the event. Yani Olayın sonucunda gerektirilen temizlik hizmetleri için ödemeyi teklif etti diyoruz. To date, şu ana kadar, no one has asked for help. Kimse yardım istemedi. Acaba neden? Şimdi bakacağız. The spokeswoman reassured people. Spokeswoman sözcü, spokesman derse erkek olur. Reassured people in the vicinity of the factory that crushed cocoa beans are harmless to human health and the environment. Bakın, reassure garanti etmek demek. Yani insanlara garanti ediyor. Vicinity de yakınında demek. Yani fabrikanın yakınındaki insanlara garanti etmiş. Neyi? Crushed cocoa beans, yani ezilmiş, parçalanmış kakao çekirdeklerinin zararsız olduğunu, are harmless to human health, İnsan sağlığına ve çevreye zararsız olduğunu söylemiş. Yani bu konuda güvence vermiş. She added that factory engineers are currently working on repairing the technical hitch. Hitch böyle küçük arıza, bug gibi şeyler, sorun demek. Şimdi she added, ekliyor, ilave ediyor. Fabrika mühendislerini şu anda currently, son zamanda gibi bu teknik sorunu tamir etmek üzerinde çalıştığını söylemişler. The cocoa dust incident led to a lot of banter on social media. Burayı da çevirelim. Kakao tozu olayı, incident olay demek. Lead to sebep olmak, bunun ikinci hali led to oluyor. Bakın tek e ile. Banter'da alay, dalga geçme. Yani sosyal medyada çok fazla alaya sebep olmuş. A Twitter user wrote, bir Twitter kullanıcısı şunu yazmış. Tırnak içinde veriyoruz. Chocolate snowflakes falling from the sky. Dreams do come true. Snowflakes kar tanesi, kar taneleri demektir. Çikolata kar taneleri gökyüzünden düşüyor. Yani gökyüzünden düşen çikolata kar taneleri, rüyalar gerçekleşiyor, hayaller gerçekleşiyor diyor. Bakın buradaki do, dreams do come true ifadesi vurgu yapmak için kullanıldı. Do ortaya çıktığında vurgu yapmış oluyorsunuz. Another Twitter posted a comment saying, diğer bir Twitter bakalım bir yorum post etmiş, göndermiş. Nedir? I'm dreaming of a brown Christmas. Kahverengi bir Christmas'ın hayalini kuruyorum. Noel'in hayalini kuruyorum demiş. Evet, çok ilginç bir haber.
Çikolata fabrikasındaki bir arızanın böyle bir şeye sebep olması ve insanları da mutlu etmesi güzel bir olay. Şimdi parçayı okuduk, haberimizi öğrendik. Arkasından kelimelerimize bakıyoruz. İlk gördüğümüz kelime renowned kelimesiydi. Ünlü anlamına gelir. Famous kelimesiyle eş anlamlıdır. Diğeri reputation, ün, nam anlamındaydı. Diğer kelimemiz premium, önde gelen, ayrıcalıklı anlamındaydı. Resident, sakin, orada yaşayan, orada ikamet eden kişi anlamında. Bizarre, tuhaf demektir. Kelimenin kendisi de tuhaf zaten, bizarre. Malfunction, arıza, bozukluk demektir. Function kelimesi fonksiyon, işlev. Mal herhangi bir kelimenin başına gelirse kötü anlamı kadar. Yani kötü işlev, bozulma anlamında. Ve son kelimemiz sprinkle, serpmek, serpiştirmek, çiselemek gibi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu haberimizi okuduk. Çok ilginç bir haber. İçindeki bazı kelimeleri de görmüş olduk. Çok fazla böyle bilmediğiniz kelimeler olabilir. Onları mutlaka not alarak çalışın. Amacımız hem haberleri öğrenmek hem de İngilizcemizi geliştirmek. Burada okuyup çevirirken nasıl çeviriler yaptığımıza özellikle dikkat edin. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere.